Terör örgütü PKK'nın üst yapılanması KCK soruşturması kapsamında bugün 16 ilde operasyon düzenlendi. Merkezi Ankara olan operasyon kapsamında Eğitim Sen ve KESK'te de aramalar yapıldı. Hakkında gözaltı kararı bulunan 71 şüpheli arasında KESK Başkanı Lami Özgen de var.
Türkiye güne KCK operasyonlarıyla başladı. 16 ilde 71 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Ankara Özel Yetkili Cumhuriyet Başsavcı Vekilliği'nin talimatıyla başlatılan operasyonların merkez üssü başkent Ankara'ydı. Aramalarda göze çarpan adresler Eğitim Sen ve KESK oldu. Ekipler sabah saatlerinde terör örgütü PKK ve onun üst yapılanması KCK ile ilişkisi bulunduğu gerekçesiyle bu iki adresin kapısını çaldı.
AKP hükümeti kendisi gibi düşünmeyen, itiraz eden herkesi susturmaya çalışıyor.
Hakkında yakalama kararı olanlardan en göze çarpan isim KESK Genel Başkanı Lami Özgen'di. Özgen, ziyaret için gittiği Diyarbakır'da gözaltına alındı.
KESK Genel Merkezi'ndeki aramalar yaklaşık 3 saattir devam ediyor. Terörle mücadele ekipleri Diyarbakır'da gözaltına alınan Genel Başkan Lami Özgen'in bilgisayarındaki imajı kopyalıyor.
Hard disklerin kopyalanmasının ardından terörle mücadele ekipleri KESK Genel Merkezi'nden ayrıldı. KESK'e destek için genel merkeze gelen siyasiler aramalara tepki gösterdi.
Bu uygulamalar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin demokratik siyaseti ve demokratik alanı sindirme siyasetidir.
Bu sorunu meclis gündemine taşıyacağız.
Gözaltı kararlarını protesto eden KESK üyeleri saat 17'de Kızılay'da toplanıp Başbakanlığa yürüyüş yapma kararı aldı.